Selamünaleyküm orta saha videosu. Bugün sizlerle futbol anlatımı yapıyoruz dermişim.
<laughs>
PUBG oynuyoruz, değil mi?
Arkadaşlar bugün PUBG oynayacağız. Futboluna başlayacağım.
Evet, PUBG oynuyoruz.
PUBG oynuyoruz. Yaman piyano çalıyor. Çok iyi.
Evet. PUBG Mobile nasıl oynatılır? Onu söylüyoruz.
Bekle.
Tamamdır.
Ya bir git oradan ya. Yaman, PUBG sana öğretmemiz lazım bence.
Ya ne oğlum ya, bak çıkıyorum.
Gel. <laughs> Tamam. <laughs>
Neyse hadi hazır ver.
Oğlum neydi, tam Mayıs'ta Haziran'da video çekmişim oğlum. Gelmişiz aralığa da yeni video çekiyorum ya.
<laughs> Hazır ver.
Başladık maça. Arkadaşlar Yaman.
Heh.
Herkes benim evime baskın yapabilir.
Yapabilir.
Yaman. Arkadaşlar Yaman'ın evine baskın yapın. Herkes, duyan herkes, duyan herkes.
Evi.
I got the triple elimination medal.
Arkadaşlar Yaman'ın evine baskın yapınız.
Awesome.
Nerede olduğunu söylüyorum. İzmir'de.
It is showtime, mates.
Good luck, mate.
Yaman
İzmir'de 900 tane ev var Emir.
Good luck, mates.
evini söyle, evinin tarifini. Nerede oturuyorsan ne?
5000 peki.
Oğlum bak sen haydi. Sen haydi kardeş. Haydi kardeş. Haydi kardeş. Haydi kardeş. He, haydi kardeş. En baba mühabir selamlar. Yaman yapma artık. Oğlum. Oğlum oha. Yaman baksana 2026 yazıyor. Haritaya girince. Ne alaka oralar?
Evet lan, oralara gidek mi?
Yok şimdi değil, birazdan gideriz.
Ha biliyorum Emir, ödül veriyor bize bir sürü havai fişek falan, P90 falan.
Aynen kanka sen çok biliyorsun. Daha yeni geldi ya.
Cidden cidden biliyorum oğlum, TikTok'ta gördüm.
Yaman daha yeni geldi.
Bugün sabah TikTok izlerken karşıma çıktı.
Benim niye karşıma çıkmadı? Ben YouTube Shorts izliyorum.
Takip
Bir de TikTok izliyorum.
PUBG izliyor.
Marked a location.
PUBG.
Takipten çıkınız artık ya.
Marked a location. Marked a location.
Allah'ım inşallah ölmeyelim ya.
Marked a location.
Ben P90. Yaman bak P90 A P90 AVM Guru MG.
Marked a location. Marked a location.
P90 AVM MG.
Kimin?
Benim.
Tamam. Ya bu silah bak. Ya silahım yok.
<laughs> Ananı.
Bak oğlum sorun ya.
<laughs>
Ya çıkıyorum ben ya.
Ne oldu Yaman?
Ya.
<laughs> Silah mı yok?
Ya
<laughs>
I got supplies.
silahım yok. Buyurun buyurun.
Arkadaşlar Yaman'ın silahı yokmuş. Ha bir gülelim ya.
Awesome.
Thanks.
Awesome. Awesome.
Lan!
Ya Allah'ım sen bana sabır ver ya.
Emir nereye atlıyor?
Arkadan sıktı adam.
Nereye
Bekle işaretleyeceğim.
atlıyor?
Atla Yaman atla atla. Atla. İşaretlediğim yere atlıyoruz.
Benim ayarlar bok gibi. Lan benden önce geldi Emir.
Bak 2026.
Nerede?
Bu ne böyle ya?
Awesome. Awesome. Awesome.
Fotoğraf çek.
Ne çık? Çekiniyorum.
Çektim.
Emir sana bir şey diyeyim mi?
He.
Hani bizim bu
Hani bundan şey veriyordu Yaman.
ayıcık var ya, ben açacağım yani.
Aynen. Aynen.
Yok bir şey oğlum, yok bir şey. Şaka yaptım. Adam bana bak bot bebek.
Yaman eve gir, eve gir.
AKM'si varmış lan.
Ölebiliriz.
Niye?
Red Zone var ya. Ben bir kere Red Zone'a ölmüştüm.
2 dakika ben ayar yapacağım.
Ya nereden sıkıyorsun ya?
Emir neredesin?
Ya bir saattir AKM ile sıkıyorum.
Ben görüyorum. Emir gördüm. Aha gördüm lan. Çok iyisin. Yatın aşağı.
Yaman benim lootum kötü de bana salsana ya.
Diğeri benim oğlum, ben vurdum.
UMP'yi alayım.
O da bak. Pochinki'ye iyi ki gelmişiz ha. Bir sürü şey aldık.
Yaman. Red Zone öldürecek bizi Yaman. Kaç.
Sıçtık.
Ben girdim eve. Beni öldüremez.
Ben de.
Pis, pis, pis. Pis Red Zone.
Lan bana bir şey çıktı.
Ney?
Gel yanıma.
Geldim.
Elimdekine bak.
O ne lan? Bende de var.
Bu ne?
Bir gelsene.
Araba güzelleştirme bence.
Bu ne lan?
Bence araba güzelleştirme.
Ne alaka?
Tamir etme falan.
Oh be sonunda.
Denedim ben bir tanesini. Dur gel bakayım deneyek. Buraya gel.
Ben denedim de. Oğlum ne alaka ya?
Lan. Çok değişik bir şey.
Evet. Zurna dürüm bence bu. Zurna dürüm.
Bana sık bakayım.
Yaman bence bu zurna dürüm.
Yenmiyor ki oğlum.
Evet yenmiyor ama zurna dürümdür bence.
Biz videodayız değil mi?
Evet. Arkadaşlar sizinle ilgilenmedik pek.
Benim kaç param var?
Bir şey olmaz. Oy P90 buldum. Oğlum eskiden P90 drop'tan da çıkıyordu. Yerde de buluyorduk ya. Aga be.
Ya oğlum. Bak git lan. Benim evime girme.
Help!
<laughs> Kendi kendini patlattı bizim adam.
Emir bir gelsene.
Gelemem.
Çok acil bir şey göstereceğim. Bizim bu 4 numarayı kaldırsana oğlum.
Tamam kaldırırız. Ama bitti ki kaldırması. Nasıl kaldıralım biz onu?
Nasıl bitti?
Kaldırması yok. Bak istersen. Oğlum ha benim girdiğim aynı eve girip durma.
Tamam ben sana bir şey göstereceğim bir.
Eyvah.
Adam var. Bir bayıldı. Emir bende bomba var. Çık. Çık çık çık. Çık Emir.
Awesome. Awesome. Awesome.
Ya niye kimsede M4 yok ya?
Thanks.
Bitmiş herhalde oyunda. Dur şuna deniyorum Emir. Hiçbir şey olmuyor ya. Gel.
Bekle. Gel. Gel. Abuzittin kıllı bacak kıllı.
Awesome. Thanks.
Yaman burası benim. Burayı ben lootlayacağım. Lootlayacağım.
Yeah.
Ya benim geldiğim aynı yere sürekli gelip durma.
Of SKS var lan.
SKS. Aç.
Bak burada.
Aa, fotoğraf çekin.
Kimi seçtin?
Bilmiyorum. <laughs>
Ne?
Yaman. Cihi Kuita, Cikuita diye biri var ya en sağda.
Awesome.
Evet.
Ben onu seçtim.
Thanks.
Bak şunu.
Marked a location.
Ben de. Burada hangisini seçtin?
Bekle bakayım burada ne var. Oynat.
Sağ mı sol mu?
Yaman. Oh yeah. Yaman bak şarkıya bak.
Uy loot'a bak. M249 verdi.
Yaman Baby Monster sis bombası ne lan?
Don't think you're ready, feeling deadly tonight.
Baby Monster sis bombası diyor.
Ben Rora'yı seçtim.
BABYMONO about to blow your mind.
Rora.
We about to leave you breathless.
Yaman bak be.
Call the doctors, paramedics, 'cause the stage on fire.
Gel bir gelsene bir.
I'm not talking
Bekle.
Yaman gel bir gel çabuk.
pyrotechnic. Got the chili pepper, jalapeno.
Oha.
Too
Oğlum şuna bak.
Wake we move it like wasabi.
Yaman elimdekine bak. Elime bak.
Monster, bring the party.
Elimde ne var?
Ready to eat, you know we bring the flavor.
O ne?
Turn up the calling us, he's calling monster behave.
Bak şimdi.
Bende de var.
At bakayım.
Atılmıyor ha. Bu başka bir şey. Seninkisi ne lan?
Baby Monster sis bombası. Ben bir tane daha vardı, aldım onu ben.
I'm that little bit of everything, whole lot of energy.
Güzel geliyor.
100 miles an hour, you will never get ahead of me. Thinking it eliminate, thinking it a remedy. Ask me how I do it, it's a secret recipe.
Oo, pembe.
But never ever.
Emir içeriye geçsene bir.
We'll do this all night, baby. We don't get tired. The kind of energy that never expires.
Ya ne yapıyorsun? Oğlum bende böyle bir şey var Yaman.
Bilerek yaptım. Gel hadi.
Baksana. Yuvarlak.
Bende de.
Bu ne?
Hızlı koşma. Gördüm.
Bunu aldığımızda hızlı koşuyor.
Awesome. Thanks.
Yaman hızlı koşuyoruz bunu aldığımızda.
Awesome. Thanks.
Evet. Yeni mi öğrendin?
Awesome.
Ya bak bunda da M4 yok.
Mutlu.
M4. Sonunda ya. Oradan, burada.
Üstüme bak.
Burada bir yerdeydi en son. Çok güzel olmuş.
Kulağıma bak.
O ne lan?
Bilmiyorum, hızlı koşuyor benim. Emo. Şuna bak. Ben Bartu'yla burayı öğrendim.
Bartu pusucu olduğu için her yeri biliyor. <laughs>
<laughs>
Nasıl çıktın lan?
Çık bak. Çık bir. Çık. Çık.
Çıkılmıyor. Ha çıktım.
Nereye? Oraya çıkılmıyor. Eskiden Jezi buraya pusuyordu.
Yok öyle değil Yaman. Bak şöyle.
Lan.
Yaman çekil.
Aha!
Git Yaman. Bak sen de o köşeye geç.
Awesome.
O köşeye geç.
Thanks. Marked a location.
Gidilmiyor.
Ben buradayım. Ben pusacağım.
Ben de buraya gidiyorum.
Yaman bak ben oraya da çıkarım. Şöyle.
Emir'in yerini çaldım ben.
Hı. Şöyle. Bak. Yaman bak. Lan düştüm ya.
Bakıyorum. Nereye çıktın? Bak.
<laughs> Yaman. Bak şimdi. Bak. Oğlum ne yaptın? Ya bak bıçak attı.
<laughs>
Oğlum ben de sana yumurta pişirecek bir şey veriyorum. <laughs>
Ben de sana öyle bir şey yolluyorum. Tam kafana bak. Düştün mü?
Dur ben de sana bir şey yollayacağım. Yaman bak bak bana atma. Aynı anda atacağız birbirimize. Yere in al.
Lan ne yaptın?
Yere inip al onu.
Help!
Şimdi yukarı çık tekrardan.
Aldım.
Please recall me.
Oğlum çok iyi video geçiyor ama ne?
Got it.
Çok iyi PUBG geçiyor arkadaşlar.
Tam kafana.
Ya ben de sana bak Yaman git bununla yumurta pişir.
Tam kafana attım ben senin. Sen atamadın. Emir ben senin kafana yumurta atayım mı bak?
Ne yumurtası? Aa.
Yumurta buldum lan ben yerde.
Lan
Geç bak atıyorum.
bekle. At bakayım.
Oğlum çıkan sesi duysaydın var ya.
Bak. Tam kafadan. Aa.
<laughs>
Canımız azalmıyor lan. Tut Emir. Ben şimdi sana güzel bir şey atacağım bak. Dön arkanı. Tam ay şeyini atacağım.
Ya bak.
<laughs>
Ya Yaman. Ya Yaman.
Lan!
Gerçek. Ananı. Alan geldi. Ya biz niye burada duruyoruz boş boş?
Dünyanın en güzel videosu olabilir.
Ben arabayı alıp geliyorum.
Hızlı gel.
Ya benim açtığım şarkı hala duruyor ya. Şeyde, etkinlikte.
Araba geliyor.
Aa! Yaman gel. Bırak arabayı Yaman gel.
Bindim. Bak.
Yardım et. Yardım et. Bay Yaman attığın şeyi orada gördüm var ya. Nereye attığını.
Ha. Hayır, canının az olmasın diye attım. Aa, Pomni.
Ya Yaman bana sal. Yaman lütfen.
Is this island called Erangel? Where else have you guys been?
Yaman ya oğlum bana sal. Ben hiç kullanmadım. Ya Yaman ya of ben gidiyorum ya seni almayacağım.
Please recall me. Got it.
Bekle lan. Ya Emir ya. Ver oğlum.
Selam, ben Pafnin. Sonunda biraz aksiyon alabileceğim.
Hey Pomni. Hey Pomni neredesin?
Benimle mesaj, sesli sohbet veya hızlı komut yoluyla iletişim kurabilirsin.
Sorry, I've only learned English so far. So talk to me in English, yeah?
Lan hani bu Türkçe konuşuyordu? Türk'üm ben, Türk'üm. Emir hani bu Türkçe konuşuyordu lan?
Povnin beni duyabiliyor musun?
Oh, look.
He.
Someone's trying to speak Ninja Code.
Tamam.
Povnin,
Too bad they failed basic language class.
Povnin Türkçe konuş. Biz Türk'üz. Povnin Türkçe konuş.
PUBG Mobile'dan ayrıldıktan sonra eğitime devam edeceğim. Bir dahaki sefere karşılaştığımızda daha güçlü olacağım.
Evet Povnin daha güçlü olacaksın.
Pomni.
Şu anda güçlüsün zaten de. Sanki şu an çok güçlüsün.
Pomnin beni takip ediyor lan.
Gel Yaman.
Elbette. Onları havaya uçurmak için şurikenlerimi açacağım.
<laughs> Ne diyor lan?
Duyuyor musun? Aa gördüm beni. Orada orada. Atla. Mumyası var ya.
Onlarda düşmanlar var.
Yaman beni kurtar, beni kurtar.
Tetikte olun. Yok canım.
Yaman beni kurtar.
Gerçek ninjalar şuriken kullanır.
Ben sana balık attım.
Balık at bir daha.
Yok ki.
Gel Yaman.
Pomnin adamları oyala.
Kurtar beni.
Pomnin adam arkadaşımı kurtar Pomnin.
Gel kurtar. Yaman gel. Ya ne yapıyorsunuz?
Lan!
Beni kurtarsana. Yaman beni niye kurtarmıyorsun?
Tutuyorlarmış oğlum, nereden bileyim?
Bay bay arkadaşlar, video bitmiştir.
Kurtaracaktı Pomnin.